Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kemal Kılıçdaroğlu destekçisi Can Ataklı, C H P İmamoğlu'nu aday göstermeyecek dedi. İ B B Başkanı seçildiği günden bu yana İstanbul'un sorunları yerine kendi siyasi kariyeri peşinde koşan Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından C H P Genel Başkanlık koltuğu için adeta İstanbul'u unuttu. İmamoğlu'nun İstanbul'u ihmali sonrası durumu fırsat bilen Kılıçdaroğlu yandaşı Can Ataklı ise İ B B Başkanı'nı adeta topa tuttu. Ekrem İmamoğlu'nun İ B B adaylığı bitmiştir diyen Ataklı, İstanbul'a kalıcı, herkesin parmak ısırdığı tek bir eser bile bırakmadığı eleştirisinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.